Herkese merhaba. Hepiniz Cihatça Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlerle fizik dersinden sadece bir sorunun çözümünü paylaşmak istiyorum. Fazla vaktinizi almadan başlayalım. Açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda bir ucu açık, diğer ucu kapalı olan kapta X, Y sıvıları ve Z gazı şekildeki gibi dengede. K, L, M ve N noktalarındaki toplam basınçlar PK, PL, PM ve PN olduğuna göre 1. PL P0'a eşit. 2. PM PN'ye eşit. 3. PK PL'den küçük olmalı. Bağıntılarından hangileri doğrudur? Şeklinde bir soru sorulmuş. Hep birlikte bakalım. Aynı sıvı içerisinde aynı seviyede basınçlar birbirlerine eşit olacaktır. Haliyle X sıvısı, şu mavi renkli sıvı var ya, bunun içerisindeki N ve M noktalarının basınçları birbirlerine eşit olmalı. Yani PM eşittir PN olmalı ki bu da 2'de mevcut. Bu durumda 2'nin olmadığı seçeneği yani A'yı ve C'yi hemen sildim seçeneklerden. X sıvısı yani şu mavi renkli sıvı yeşil renkli Y sıvısının dibinde olduğundan bu da X'in öz kütlesinin Y'ninkinden daha büyük olduğunu gösterir. Mesela X'in öz kütlesine 2D, Y'ninkine D diyecek olalım. Herhangi bir değer. Verdiğim bu değerler 2D ve D değerleri rastgele değerler olarak seçildi. Dikkat edilmeden seçildi bunlar. Dolayısıyla peki bu durumda dışarıda bir açık hava basıncı var P0. Bunu da göz ardı etmeyelim. PL eşittir P0 demiş ki hemen şöyle PL zaten Z gazının basıncıydı. Z gazının basıncını bulursak PL basıncını da bulmuş oluruz ki. K ve L noktalarındaki basınçlara bakalım hemen. Şu yüksekliğimiz her ikisinde aynı. Mesela şu H kadar bir yükseklik olsun. Şu da H kadar bir yükseklik olsun. Ve ben X'in öz kütlesini 2D olarak yazmıştım ki yazıyorum 2D yerine. Y'nin öz kütlesini D olarak almıştım. Bunu da D olarak yazmalı. Bakın P ve N'deki basınçlar birbirlerine eşit. Örneğin ne olsun bunlar? P kadar olsun. X sıvısında H kadar yükselirsek yukarı doğru, yani M'den K'ye doğru çıkacak olursak sıvı basıncı H çarpı 2dG kadar azalacaktır. Dolayısıyla K'nin basıncı P eksi 2HDG olacaktır. Bunu yazdım hemen.
Ardından N noktasından L'ye doğru şöyle çıkmış olalım. N noktasından L noktasına çıkıldıkça basınçta H çarpı dG kadar azalacaktır. Bu da L'nin basıncının evet N'deki basınçtan yani P'den HDG kadar az olduğunu gösterecektir. Bakın zaten K'nin basıncını buldum. L'ninkini de buldum. Hangisi daha büyük? Tabii ki de L'ninki K'ninkinden daha büyük. Niye? Çünkü P eksi HDG P eksi 2HDG'den daha büyük olacaktır. Bu durumda PL büyüktür PK oldu ki seçeneklerde böyle bir şey var mı? Bakıyorum 3 var. Evet 3 olmalı. Evet 3'ün olmadığı seçenekleri eleyince 2 eledim. Biri de şu D'yi de yani B'yi ve D'yi eledim birlikte. Bu durumda E kaldı elimde. Yani biri bulmamıza gerek kalmadı ki. L P0'a eşitmiş diyor. Ya L bir defa PK'den büyük. Zaten K noktasındaki basınç P0'a eşit olmalı. Açık hava basıncıdır o. L basıncı da Z gazının basıncına eşitti. Buradan Z gazının basıncının açık hava basıncından büyük olduğunu da söyleyebiliriz. Cevap E olarak bulundu. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir. Yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.